Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba değerli izleyiciler. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Ölüdeniz Fethiye'den seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine Flying Dutchman Hotel'e konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Işık Hanım bulunmakta. Bakalım bize sektörle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Işık Hanım, nasılsınız?
Merhabalar Asu Hanım, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Öncelikle bizleri bu denli şık bir mekana konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben çok teşekkür ediyorum zahmet edip geldiğiniz için. Burayı tanıtmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum.
Rica ederim efendim. Çok sağ olun. Işık Hanım, sektörümüz ve hizmetlerimizden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize kısaca sizleri tanıtmak istiyoruz. Işık Hanım kimdir ve kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
Ben aslen İstanbulluyum. İlk 92 yılında turizm alanında çalışmaya başladım diyeyim. Çünkü direkt otelcilik, restoran değildi. Su sporları, seyahat acentasıyla girdim.
Hı hı.
Ondan sonra 96 yılından beri de otel işletmeciliği, restoran ve bar işletmeciliği yapıyorum.
Hı hı. Peki bizim, evet.
Ölüdeniz'i çok beğendiğim için buraya yerleştim ve burada kaldım.
Hı hı. Ve doğanın içinde hizmet vermeye devam ediyorsunuz aslında.
Doğanın içinde hizmet vermek, evet, çok güzel bir şey.
Biraz da hizmetlerimizden bahsedelim. Bünyenizde bulunan hizmetleriniz nelerdir?
Ölüdeniz macera sporlarında çok isim yapmış bir yöre.
Hı hı.
Özellikle yamaç paraşütü, jip safari, dalıcılık, bu konularda her tür macera sporundan gelen turistlerimiz yararlanabiliyor.
Hı hı.
O nedenle müşteri tabanımız da genelde zaten macera sporları ile ilgilenen paraşütçü gruplar veya bisikletçiler veya motorcular, macera ruhlu müşterilerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında restorantımız çok çok özel bir restoran.
Hı hı.
Et yemeklerimiz çok meşhur. Direkt ızgaradan servis yapıyoruz.
Steakhouse hizmet de veriyoruz aslında.
Evet. Ve onun dışında da bar tam çarşı merkezinde yer aldığımız için ilgi çeken bir mekan oluyor.
Hı hı.
Odalarımız, standart odalarımız var. Müşterilerimiz %80 tekrar müşteri zaten.
Hı hı.
Sık sık geliyorlar sağ olsunlar her yıl.
Artık eş dost oluyorsunuz aslında misafirlerinizle.
Evet, eş dost oluyoruz. Bunun dışında elimizden geleni yapıyoruz. Yöremizin tanıtımı için daha çok.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi bir yerde masmavi denizimiz var. Dünya posterlerinde yer alan kumburnumuz var.
Hı hı.
Öbür tarafta yemyeşil Babadağ'ımız var. Mekan zaten kendisini gösteriyor ve satışını yapıyor.
Farklı bir havası var.
Farklı bir havası var. Sektörün getirdiği tabii bir sürü artılar ve eksiler var.
Hı hı.
Çok büyük yol kat ettik. Bir son 10-20 yıl içinde diyeyim ben size.
Hı hı.
Ama daha yapılacak çok işimiz de var.
Daha da ilerleyeceğiz aslında Ölüdeniz Fethiye olarak.
Evet. Evet.
Efendim, gıda sektöründe hizmet veriyorsunuz. İnsan sağlığını birinci dereceden etkileyen bir sektör. Bu yüzden hizmetlerinizde kullanmış olduğunuz gıdaları ve ürünleri nerelerden temin etmektesiniz ve temin aşamasında nereye dikkat ediyorsunuz?
Kesinlikle. Bizim ağırlıklı çalışmamız tabii ki kasaplarla.
Hı hı.
O nedenle alınan etin özellikle damgalı olmasına, hiçbir kaçak şey olmamasına çok dikkat ediyoruz. Hijyen çok çok önemli.
Hı hı.
Et çok çabuk bozulan, sebze çok çabuk bozulan. Onun için dereceleri kontrol edilen soğutma depolarımız var.
Hı hı.
Etin çözümünde hepsi eğitimli arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Aşçılarımızın hepsi lisanslı. Hijyen eğitimi bütün elemanlara aldırdık. Kendim dahil daha geçen haftalarda gittim.
Aslında bayan olmanız en büyük de avantajınız, bayan bir işletmeci olmanız.
Çok faydalı buluyorum. Bayan olmak tabii şu açıdan söyleyeyim, daha titiziz, daha detaycıyız.
Hı hı. Evet.
Ama bunun bayanı erkeği yok. Yani sonuçta gıda işindeyseniz herkesin her şeyi bilmesi gerekiyor.
Evet.
Yani bize verilen hijyen eğitiminde rakamlar korkutucuydu. Yani izlemişler, Türkiye genelinde tuvaletten çıkanların %60'ı el yıkamıyormuş.
Evet.
Yani şimdi bu rakamlarla karşılaşınca tabii yönetici değil çalışan olarak veya bir restoranın müşterisi olarak herkes şoka giriyor. Yani evet, çok da tedirgin oluyor.
Ve tedirgin oluyor aslında herhangi bir işletmeyi seçmeden önce.
Yani özellikle İngiltere ağırlıklı çalışıyoruz burada.
Hı hı.
%80 İngiliz müşterimiz var. Tabii ki ilk geldikleri zamanlar yani bir sürü bakteriyle, mikropla Türkiye'de ilk defa karşılaşıyorlar. Mutlaka bir bağırsaklarda bozulma veya işte kusma, bu tip şeyleri yaşayanlar oluyor. Sık sık gördüğümüz bir olay aslında.
Hı hı.
Ama onun dışı yani restoran müşterimden şimdiye kadar hani o konuda hiçbir şikayet almadım. Ama yörede duyuyoruz. Onun için hep birlikte tabii bunu yapacağız.
Hı hı.
Yani sadece bir işletme değil, bütün işletmeler.
Evet.
Şimdi devlet de bu konuda zaten sıkı önlemler aldı. Hijyen eğitimini zorunlu koydu.
Denetimler artırıldı.
Geçen yıl iş güvenliği eğitimi zorunluydu. Bu yıl işte hijyen konusu önemli.
Hı hı.
Hepsini yakından izliyoruz ve takip ediyoruz. Aslında güzel gelişmeler. İnşallah devamı daha da iyi olacak.
İnşallah Işık Hanım. Efendim biraz da işletmemizin ileriye yönelik plan ve projelerinden ipuçları alalım sizlerden.
Flying Dutchman Hotel kuruluşundan beri, 96 yılından beri zaten oldukça gelişti. Yani bulunduğu mekan küçük bir mekan.
Hı hı.
Fakat çok işlek bir Ölüdeniz'in göbeğinde yer alıyor. O nedenle de her yıl yeni bir yatırımla, yeni bir gelişimle müşterilerimize hizmet vermeye çalıştık.
Hı hı.
Artık bunun büyütülmesi tabii ki çok güç.
Evet.
Ama daha iyiye getirmeye çalışıyoruz. Her tür yeniliği izleyerek bir şeyleri her yıl eklemek istiyoruz.
Hı hı. Aslında kalitenizden ödün vermeden hizmet yelpazenizi genişleterek büyümek tek hedefiniz diyebiliriz buradan değerli izleyicilerimize.
Kaliteyi yükseltmeye çalışıyoruz. Evet, evet.
Işık Hanım, yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarınızla sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız. Ancak ne yazık ki buna rağmen bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizlerle birlikte birçok işletme hizmet vermekte.
Gayet tabii.
Sizleri diğer işletmelerden ayıran en önemli özellik nedir ve değerli misafirlerinizin sizleri Flying Dutchman Hotel olarak tercih etme sebepleri nelerdir?
Her şeyden önemlisi bence küçük bir otel olmanın avantajını yaşıyoruz. Çünkü müşterilerimizle birebir ilişki kurabiliyoruz.
Hı hı. Aslında butik otelin en büyük avantajı.
En büyük avantajı artık bir süre geçince zaten çocukların büyümesini izleyip eş dostlarının da mekanı haline geliyoruz.
Hı hı. Eş dost ahbap olunuyor.
Bu nedenle sıcak bir atmosfer diyelim, her şeyden önemlisi.
Hı hı. Aslında sizler misafirlerinizi vermiş olduğunuz hizmetlerle ve güler yüzle mutlu ediyorsunuz.
Gayet tabii.
Onlar da eşleri ve dostlarıyla paylaşıp sizlerin müşteri portföyünü yükseltmiş oluyorlar kademe açısından ve farkınız her zaman da tercih edilme sebebiniz oluyor.
Kesinlikle haklısınız. Kesinlikle. Evet, bir de tabii burada personel seçimi, elemanları uzun süre tutabilme, onlarla da müşteriler arasında süren ilişkiyi değerlendirebilme, hepsi bir arada oluyor.
Hı hı.
Hizmet sektörü çok zor bir sektör.
Hı hı.
Kendinizden çok ödün veriyorsunuz. Çok sabırlı olmak zorundasınız. Çok anlayışlı olmak zorundasınız.
Evet.
Ama çok da güzel bir sektör. Yani insanlarla birebir ilişki ve verdiğinizin karşılığını direkt görebildiğiniz bir sektör.
Hı hı. Evet.
Onun için çok mutluyum.
Bu şekilde hizmetlerimiz sürüyor ve mutlusunuz.
Evet, bu sektörde olmaktan mutluyum.
Efendim son olarak şimdiye kadar sizleri tercih eden değerli misafirlerinize buradan iletmek istediklerinizi alalım lütfen.
Tüm misafirlerimize her zaman kapımız açık. Elimizden gelen hizmeti en iyi şekilde vermeye çalışıyoruz. Ölüdeniz kendi başına çok çok güzel bir yer. Cennet köşesi. Onun için şimdiye kadar görmediyseniz özellikle mutlaka sizleri Ölüdeniz'e bekliyoruz.
Biz de sizlere bu hoş sohbet için teşekkür ediyor ve başarılarınızın devamını diliyoruz Işık Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler.
Evet değerli izleyiciler, Ölüdeniz Fethiye Flying Dutchman Otel'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında.